Benim hikayem, doğanın en vahşi ve en saf halinin hüküm sürdüğü bir coğrafyada, bin sekiz yüz elli altı yılının o meşhur fırtınalı gecesinde başladı. Annem Duka'nın sancıları arasında gökyüzü adeta bir savaş alanı gibiydi. Şimşekler yeryüzünü dövüyor, gök gürültüsü dağlarda yankılanıyordu. Ebem dışarıdaki bu kaosu bir uğursuzluk sayıp benim bir karanlık evladı olacağını fısıldasa da, annem o bilge ve sezgisel ruhuyla itiraz etmişti. Hayır, o ışığın evladı olacak. Bu sözler hayatımın ilk ve en büyük kehanetiydi. Ben gerçekten de karanlığı sevmedim. Sadece karanlığın içindeki o gizli enerjiyi, henüz keşfedilmemiş olan o muazzam gücü sevdim. Çocukluğumun geçtiği Similyan köyü, hayal gücümün filizlendiği en verimli topraktı. Diğer çocuklar gibi tahtadan kılıçlarla oynamazdım. Benim oyuncaklarım su çarkları, rüzgarın yönünü tayin eden düzenekler ve böceklerin kanat çırpışındaki o inanılmaz mekanizmaydı. Zihnim daha o yaşlarda diğer insanlarınkinden farklı bir ritimle atıyordu. Görsel hafızam o kadar kuvvetliydi ki, bir nesne hakkında konuştuğumda o nesne bütün ihtişamıyla karşımda belirirdi. Bu bazen beni korkutan bir durumdu. Gözlerimin önünde beliren ışık patlamaları ve canlı hayaller, gerçek dünyayı bazen bir sis perdesinin arkasında bırakırdı. Fakat zamanla bu durumu kontrol etmeyi öğrendim. Bir şeyi tasarlamak için kaleme veya kağıda ihtiyacım yoktu. Zihnim dünyanın en gelişmiş laboratuvarıydı. Bir makineyi kafamda kurar, parçalarını birleştirir, yağlar ve hatta onu günlerce zihinsel olarak çalıştırırdım. Eğer bir dişli aşınacaksa bunu zihnimde görür ve gerçek dünyada inşa etmeden önce o hatayı düzeltirdim.
Babam Milutin bir rahipti ve kelimelerin gücüne inanırdı. Bana hafıza egzersizleri yaptırır, uzun metinleri ezberletirdi. Bu eğitim zihnimin disipline girmesini sağladı. Ancak annem Duka benim asıl ilham kaynağımdı. Okuma yazma bilmemesine rağmen mutfakta kullandığı o basit ama dahice araç gereçleri kendi tasarlardı. Yumurta çırpıcısından tarım aletlerine kadar her şeyi pratik bir zeka ile optimize ederdi. Ondaki o yaratıcı kıvılcım bende bir yangına dönüştü. Elektriğe olan tutkumsa sadık dostum kedim Macak'la başladı. Soğuk bir akşamüstü onun sırtını okşarken parmaklarımın ucunda mavi minik kıvılcımlar gördüm ve hafif bir çıtırtı duydum. Babama bunun ne olduğunu sorduğumda, "Bu sadece elektrik, tıpkı gökyüzündeki şimşekler gibi," dedi. O an kanımın donduğunu hissettim. Doğa, uysal bir kedi gibi kucağımızda oturuyor ve biz onun sırtındaki o devasa enerjiyi henüz anlamamıştık. Gençlik yıllarım bu merakı akademik bir disipline dökme çabasıyla geçti. Graz Teknik Üniversitesi'ne girdiğimde tam anlamıyla bir öğrenme makinesine dönüştüm. Sabah üçte kalkar, gece yirmi üçe kadar kitapların başından ayrılmazdım. Profesörlerim babama yazdıkları mektuplarda, "Oğlunuz bu kadar çok çalışırsa kendini öldürecek" diyorlardı. Ama ben ölmüyordum. Aksine her yeni bilgiyle yeniden doğuyordum. Gram dinamosuyla ilk karşılaştığımda doğru akımın ne kadar hantal ve verimsiz olduğunu gördüm. Fırçalardan sıçrayan kıvılcımlar, kaybolan enerji. Bu doğanın aykırıydı. Profesör Posch'le bu işin fırçalar olmadan bir nehrin akışı gibi pürüzsüz bir alternatif akımla yapılabileceğini söylediğimde tüm sınıfın önünde benimle alay etti. Mister Tesla büyük hayaller kuruyor ama bu mümkün değil, bu yer çekimine karşı koymak gibi bir şey, dedi. Onun bu reddedişi içimdeki hırsı körükledi. O günden sonra zihnimdeki her odayı bu problemin çözümüne ayırdım. Budapeşt günleri hayatımın en zor ama en aydınlık dönemlerindendi. Bir sinir krizi geçirmiştim. Duyularım o kadar hassaslaşmıştı ki üç oda ötedeki bir saatin tıkırtısı bana bir çekiç darbesi gibi geliyordu. Karanlık bir odada sadece zihnimle baş başa kaldığım o süreçte evrenin ritmini duymaya başladım.
Bir gün arkadaşım Sigeti ile şehir parkında yürürken ve gün batımına bakarak Faust'tan dizeler okurken o meşhur aydınlanma anı geldi. Güneş batıyordu ama zihnimde devasa bir türbin dönmeye başladı. Durdum, elimdeki bastonla kumlara bir diyagram çizdim. "Bak Sigeti," diye bağırdım. "İşte burada, dönen manyetik alan, fırçalar yok, sürtünme yok." Manyetik alanın içinde dans eden bir enerji akışı hayal ettim. Doğru akımın zincirlerini kırmıştım. Artık elektriği kilometreler öteye bir nehir gibi taşıyabilirdim. Ancak Avrupa'nın eski ve hantal yapısı bu evrime hazır değildi. Daha büyük bir sahneye, her şeyin mümkün olduğu o yeni dünyaya gitmem gerekiyordu. bin sekiz yüz seksen dört yılında cebimde sadece dört sent, birkaç şiir kitabı ve zihnimde dünyayı değiştirecek planlarla New York limanına indim. Şehir kaotikti ve her köşesinde Thomas Edison'ın gölgesi vardı. Onun yanına elimde bir referans mektubuyla gittim. Mektupta şöyle yazıyordu. İki büyük adam tanıyorum. Biri sizsiniz, diğeri de bu genç adam. Edison'la çalışmak iki farklı dünyanın çarpışması gibiydi. O, deneme yanılma yöntemine inanan, binlerce başarısız deneyi bir başarı sayan pratik bir adamdı. Bense teorinin ve zihinsel tasarımın kusursuzluğuna inanırdım. Edison bana, eğer D C santrallerindeki bu verimsizliği çözersen sana elli bin dolar veririm dediğinde, bu paranın araştırmalarım için ne kadar büyük bir kaynak olacağını düşündüm. Gece gündüz uyumadan onun hantal makinelerini yeniden tasarladım, verimliliği katladım. İş bittiğinde ödülümü istediğimde işte o meşhur cevabı aldım. "Tesla, sen Amerikan mizahından hiç anlamıyorsun," dedi. O an sadece hayal kırıklığı değil, büyük bir kararlılık hissettim. Ceketimi aldım ve dışarı çıktım. Bir süre hayatta kalmak için New York sokaklarında hendek kazdım. Elleri piyano çalabilecek kadar hassas, zihni evrenin sırlarıyla dolu bir adam günde iki dolar için toprak kazıyordu. Ama o hendekleri kazarken bile kafamda Niagara şelalelerinin devasa gücünü evlere taşıyacak o büyük A C sistemini kuruyordum. Hendek kazarken çamurun içinde bulduğum her bir kuruş aslında gelecekteki laboratuvarımın temel taşıydı. Ben asla pes etmedim. Çünkü biliyordum ki doğanın gerçek kanunları insanların hırslarından çok daha güçlüydü. Işık benim içimdeydi ve onu dünyaya yaymak için sadece doğru anı bekliyordum.
Westinghouse'la tanışmama ve elektriğin gerçek savaşının başlamasına az kalmıştı. Hayatım bir karanlıktan diğerine savrulmak değil, her karanlıkta yeni bir yıldız keşfetmekti. Şimdi ellerimdeki nasırlar iyileşiyor ve zihnimdeki o dev türbinler tüm dünyayı aydınlatmak için hızlanıyordu. Hendek kazarak geçirdiğim o zorlu kış aslında karakterimin çelikleştiği bir fırındı. Ellerim nasır tutmuş, paltom eskimişti ama zihnimdeki alternatif akım şemaları her zamankinden daha berraktı. New York sokaklarında çamur içinde çalışırken bile yerin altından geçen bakır kabloların içindeki enerjinin nasıl daha özgür, nasıl daha verimli akabileceğini düşünüyordum. Sonunda kader emeğimin karşılığını verdi ve A K Brown adındaki bir yatırımcı vizyonuma inandı. Tesla Electric Company'yi kurduğumuzda cebimdeki o birkaç dolar artık milyonlarca insanın hayatını değiştirecek bir kaldıraca dönüşmüştü. Laboratuvarımda ilk çok fazlı alternatif akım motorumu çalıştırdığım an, odadaki o hafif ozon kokusu ve makinenin pürüzsüz uğultusu bana zaferin yakın olduğunu fısıldıyordu. Ancak gerçek devrim George Westinghouse'la tanışmamla başladı. Westinghouse sadece başarılı bir iş adamı değil, aynı zamanda teknik bir dehaydı. Laboratuvarıma gelip motorumun ve sisteminin kusursuz işleyişini gördüğünde aradığımız ortaklığın temelini attık. Ona patentlerimi sundum. Çünkü biliyordum ki benim vizyonum onun üretim gücüyle birleştiğinde dünyayı aydınlatabilirdi. İşte tam bu noktada tarihe akım savaşları olarak geçecek olan o meşhur mücadele patlak verdi. Karşımızda statükoyu temsil eden ve doğru akım imparatorluğunu korumak için her şeyi göze alan Thomas Edison vardı. Edison, alternatif akımın tehlikeli olduğunu kanıtlamak için her yolu deniyordu. Sokaklarda hayvanlara elektrik vererek halkı korkutmaya, broşürler dağıtarak A C'yi öldürücü akım olarak damgalamaya çalışıyordu. Ama ben biliyordum ki matematik ve doğa kanunları yalan söylemezdi. Doğru akım elektriği ancak bir iki kilometre öteye taşıyabiliyordu. Şehirleri aydınlatmak için her köşeye bir santral dikmek gerekiyordu. Oysa benim alternatif akımım bir nehir gibi yükselip alçalabiliyor, incecik teller üzerinden yüzlerce kilometre öteye, en ücra köylere bile ulaşabiliyordu.
Bizim savaşımız sadece ticari bir rekabet değil, bir verimlilik ve medeniyet savaşıydı. Bu savaşın en büyük cephesi bin sekiz yüz doksan üç yılında Chicago'da düzenlenen Dünya Kolomb Fuarı oldu. Fuarın aydınlatılması ihalesini Westinghouse'la birlikte kazandığımızda tüm dünya nefesini tuttu. Edison ve General Electric bize lambalarını satmayı reddederek bizi karanlığa mahkum etmek istediler. Ama onlar benim dehamı hesaba katmamışlardı. Kendi lambamı, kendi sistemimi tasarladım. Fuar gecesi Başkan Cleveland şalteri indirdiğinde bir anda yüz binlerce ampul gecenin karanlığını yırttı. O an tarihin en büyük ışık gösterisiydi. İnsanlar büyülenmiş gibi parıldayan binalara bakıyordu. Ben ise sahnede üzerimden geçen milyonlarca voltluk akıma rağmen zarar görmediğimi gösteren deneyler yapıyordum. Vücudumdan yayılan mavi ışıklar halkın gözündeki korkuyu hayranlığa dönüştürdü. Alternatif akım artık sadece bir teori değil, modern dünyanın atan kalbiydi. Ancak asıl hayalim daha yüksekti. Niagara şelalelerinin o devasa, vahşi gücünü dizginlemek. Çocukken babamın bana anlattığı hikayelerden beri o şelalenin hayalini kuruyordum. bin sekiz yüz doksan beş yılında dünyanın ilk büyük hidroelektrik santralini Niagara'da kurduğumuzda insanlık tarihinde yeni bir çağ açıldı. O devasa su kütlesi düştükçe benim tasarladığım türbinler dönüyor ve Buffalo şehrini aydınlatıyordu. Doğanın gücü ilk kez bu kadar büyük bir ölçekte insanlığın hizmetine sunulmuştu. Bu başarı doğru akımın tabutuna çakılan son çiviydi. Artık dünya alternatif akımın ritmiyle dönüyordu. Bu başarılarla birlikte büyük bir servet sahibi olabilirdim. Ama ben bir tüccar değildim, ben bir mucittim. Westinghouse ekonomik sıkıntılar yaşadığında ve şirket iflasın eşiğine geldiğinde bana gelip telif hakları sözleşmesini iptal etmemiz gerekebileceğini söyledi. Eğer o sözleşmeye bağlı kalsaydım, bugün dünyanın en zengin adamı olabilirdim. Ama ben vizyonuma inanan tek adama baktım ve sözleşmeyi yırtıp attım. George, sen bana güvendin, şimdi de ben sana güveniyorum. Paramı değil, elektriğin tüm dünyaya ulaşmasını istiyorum. Benim için başarı banka hesaplarındaki rakamlar değil, karanlık bir evde bir çocuğun lamba altında ders çalışabilmesiydi.
New York'taki laboratuvarıma döndüğümde artık çok daha büyük bir hedefim vardı. Kablosuz enerji iletimi. Kabloların hantallığından kurtulmuş, enerjinin tıpkı radyo dalgaları gibi atmosfer üzerinden tüm dünyaya yayıldığı bir dünya hayal ediyordum. Yüksek frekanslı akımlarla yaptığım deneylerde havada asılı duran lambaları hiçbir bağlantı olmadan yakmayı başardım. Tesla bobinini geliştirdim. Bu cihaz sadece görsel bir şölen sunan yıldırımlar yaratmıyordu, aynı zamanda evrenin rezonansını anlama anahtarımızdı. Dünyanın kendisinin devasa bir iletken olduğunu keşfetmiştim. Eğer doğru frekansı bulursak, dünyanın bir ucundan gönderilen enerji diğer ucundaki bir alıcı tarafından bedelsiz ve zahmetsizce alınabilirdi. Bu dönemde insanlığın henüz hayal bile edemeyeceği fikirler üzerinde çalışıyordum. Uzaktan kumandalı tekneler, röntgen ışınlarının gizleri, atmosferdeki enerjiyi toplama yöntemleri. Bazıları bana çılgın mucit demeye başlamıştı ama ben sadece başkalarının göremediği o görünmez ağları görebiliyordum. Bir gün laboratuvarımda yaptığım bir deney sırasında gezegenin titreşimleriyle uyumlu bir rezonans yakaladım. Tüm bina sarsılmaya başladığında aslında dünyanın kendi enerjisinin ne kadar muazzam olduğunu bir kez daha anladım. Hikayemin bu ikinci bölümü zaferlerin ve fedakarlıkların dönemiydi. Işığı kazandık, mesafeleri kısalttık ve doğanın en büyük güçlerini uysallaştırdık. Ama önümde daha büyük bir zirve vardı. Wardenclyffe Kulesi ve tüm dünyaya bedava enerji sağlama rüyası. Bu sadece bir mühendisin hayali değil, tüm insanlığın kurtuluş reçetesiydi. Niagara şelalelerinin gücünü dizginleyip dünyayı alternatif akımla aydınlattıktan sonra zihnim çok daha büyük bir soruyla meşguldü. Eğer enerjiyi tellerle taşıyabiliyorsak, neden bu tellere mahkum kalalım? Evren aslında bitmek tükenmek bilmeyen bir enerji okyanusu değil miydi? bin dokuz yüzlü yılların başında New York'un Long Island kıyılarında yükselmeye başlayan devasa kulem Wardenclyffe sadece bir radyo vericisi değildi. O, dünyanın ilk küresel bilgi ve enerji ağı merkeziydi. Hayalim sadece sesi ve metni değil, saf elektriği de atmosferin üst katmanlarını ve bizzat yer kürenin kendisini bir iletken olarak kullanarak dünyanın en ucra köşelerine ulaştırmaktı.
Wardenclyffe projesi sırasında zihnimde her şey o kadar netti ki, bir gün herkesin cebinde taşıyabileceği küçük cihazlar hayal ettim. Bu cihazlar aracılığıyla insanlar birbirleriyle anında iletişim kurabilecek, dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar haberlere, müziğe ve görüntülere ulaşabileceklerdi. Evet, bugün akıllı telefon dediğiniz o mucize benim bin dokuz yüzlerin başında kulemle kurmayı planladığım dünya sisteminin bir parçasıydı. Ben sadece elektriğin değil, bilginin de demokratikleşmesini, yani her insanın bedelsizce ve sınırsızca bilgiye erişebilmesini istiyordum. Çünkü biliyordum ki cehalet ancak ışığın ve bilginin her yere ulaşmasıyla yenilebilirdi. Ancak bu vizyon dönemin yatırımcılarını korkuttu. J P Morgan gibi sermaye devleri bana, Bay Tesla, eğer enerjiyi havadan iletirseniz sayacı nereye koyacağız diye sordular. Benim cevabımsa basitti. Doğanın bize sunduğu bu lütuf için sayaç koyamazsınız. İşte bu noktada yollarımız ayrıldı. Onlar kar peşindeydi, bense insanlığın bir sonraki evrimsel basamağını inşa ediyordum. Finansal destek kesildiğinde ve kulem yıkıldığında bile umudumu kaybetmedim. Çünkü laboratuvarımda yaptığım deneylerde dünyanın kendi rezonans frekansını bulmuştum. İyonosferin enerjisini kullanarak dünyayı devasa bir ampul gibi yakabileceğimi kanıtlamıştım. Yaşlılık yıllarımda New Yorker otelindeki küçük odamda yaşarken insanlar beni yalnız ve terk edilmiş sandılar. Oysa ben hiçbir zaman yalnız değildim. Zihnimde hala o muazzam makineler dönüyor, şimşekler çakıyor ve evrenin sırları bana fısıldıyordu. Güvercinlerle olan dostluğum bile bir delilik belirtisi değil, doğanın en saf hallerine duyduğum derin sevginin bir sonucuydu. Bir keresinde odama gelen beyaz bir güvercinin gözlerinde hayatım boyunca aradığım o saf ışığı görmüştüm. O ışık bana çalışmalarımın boşa gitmediğini, sadece zamanının henüz gelmediğini söylüyordu. İnsanlar sık sık bana gelip patentlerimi çalanlardan, fikirlerimi kendilerininmiş gibi pazarlayanlardan bahsettiler. Marconi'nin radyoyu bulması, Edison'un şöhreti. Onlara her zaman aynı şeyi söyledim.
Fikirlerimi çalmaları beni üzmüyor. Asıl üzücü olan kendilerine ait tek bir fikirleri bile olmaması. Benim için önemli olan kimin kazandığı değil, insanlığın ne kazandığıydı. Ben bir sonraki yüzyılın temellerini atmış bir mimardım. Bugün evinizdeki prizden akan her elektron, cebinizdeki telefonun sinyalleri, fabrikalarınızı çalıştıran o devasa motorlar hepsi birer evladım, benim dünyaya bıraktığım sessiz mektuplarımdır. Ölümden korkmadım. Çünkü enerji yok olmaz, sadece biçim değiştirir. Ben de sadece biçim değiştireceğimi biliyordum. bin dokuz yüz kırk üç yılının soğuk bir Ocak gecesinde odamın kapısına rahatsız etmeyin tabelasını astığımda görevimi tamamlamış olmanın huzuru içindeydim. Arkamda tonlarca not, yüzlerce patent ve tamamlanmayı bekleyen devasa bir gelecek bıraktım. Bazı projelerim gizli kategorisine alındı, bazıları çılgınlık olarak rafa atıldı. Ama dikkatle bakarsanız bugün kullandığınız her teknolojinin temelinde benim imzamı göreceksiniz. Size bir sır vereyim. Evrenin gizemlerini anlamak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünün. Her şey bir danstır, her şey bir ritimdir. Ben o ritmi yakaladım ve onu kablolara, dalgalara ve ışığa dönüştürdüm. Hayatım boyunca hiç evlenmedim, hiç büyük mülklerim olmadı. Benim aşkım bilim, ailemse tüm insanlıktı. Bir insan için en büyük ödül, kendisinden yüzyıllar sonra bile bir gencin laboratuvarında bir bobini çalıştırırken duyduğu o heyecan ve keşif anında yaşamaya devam etmektir. Ben Nikola Tesla. Işığın evladıyım, geleceğin mimarıyım. Hikayem burada bitmiyor. Çünkü ben her yanan ampulde, her çalan telefonda ve her parlayan şimşekte sizinle olmaya devam ediyorum. Gelecek, gerçeklerin görüleceği ve her birimizin emeğinin hak ettiği değerle ölçüleceği o büyük mahkemedir. O güne kadar çalışmaya, hayal kurmaya ve asla imkansıza inanmamaya devam edin. Çünkü imkansız sadece zihnimizin ördüğü hayali bir duvardır ve ben o duvarı çoktan yıktım. Işıkla kalın.